Bankalar kredi vermeye başladı ama aynı anda konkordatolar artıyor. Takipteki alacaklar patlıyor. Peki biz gerçekten toparlanıyor muyuz yoksa yeni bir risk dalgasına mı giriyoruz? 2026'ya girerken Türkiye ekonomisindeki tablo aynen bu. Tam bir çelişkiler yumağı. Bir yanda kredi muslukları sonuna kadar açılıyor gibi bir hava var, diğer yandaysa hem şirketler hem de bizler için tehlike çanları çalıyor. Gelin bu kafa karıştırıcı zıt sinyallerin ardında ne var, verilere daha yakından bakarak anlamaya çalışalım.
İşe önce bardağın dolu tarafından başlayalım, ne dersiniz? Piyasada bir iyimserlik rüzgarı esiyor ve bu rüzgarın ana kaynağı da bankacılık sektörü. Konuya Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın yaptığı çok kritik bir anketle girelim.
Şimdi bu anket ne işe yarıyor diyecek olursanız aslında bankaların adeta nabzını tutuyor. Kredi vermeye ne kadar istekliler, şartları zorlaştırıyorlar mı yoksa kolaylaştırıyorlar mı? Bize bunu gösteriyor. Ve 2025'in sonuyla 2026'nın başına baktığımızda sinyaller oldukça net, bir gevşeme var. Bakın bu çok önemli. Özellikle ekonominin can damarı olan KOBİ'ler için kredi muslukları açılmış durumda. Bankalar 2026'da bu olumlu havanın büyük şirketleri de içine alarak devam etmesini bekliyor.
Arz var da talep yok mu? Olmaz olur mu? Bir süredir durgun olan piyasada firmaların kredi iştahı yeniden kabarmış. Hatta beklentilere bakarsanız 2026'nın ilk aylarında bu talebin resmen patlaması bekleniyor.
Bu iyimserliği sadece bankaların tavrında görmüyoruz. Merkez Bankası'nın rezervleri de güçleniyor. Bu da finansal istikrar açısından hepimize bir güven veriyor.
Ve bu güvenin bir yansıması da yurt dışından geliyor. Yabancı yatırımcıların borsaya olan ilgisi sürüyor. Bu da ekonomiye dair olumlu beklentilerin bir başka kanıtı.
Evet, buraya kadar her şey harika görünüyor, değil mi? Ama şimdi madalyonun öbür yüzünü çevirme zamanı. Ve inanın bana, o taraf pek de parlak değil.
İşte hikayenin bir anda bambaşka bir yöne evrildiği o şok edici rakam. Hani az önce bankaların kredi vermeyi kolaylaştırdığını söylediğimiz KOBİ'ler vardı ya, işte o KOBİ'lerin ödeyemedikleri için takibe düşen kredi borçları bir yılda tam %130 artmış.
Borçlar ödenemeyince ne oluyor? İşte bu oluyor. İflastan bir önceki durak olan Konkordato kapısı tıklım tıklım. 2025'te o kadar çok şirket bu yola başvurmuş ki resmen rekor kırılmış. Bu da reel sektördeki sıkıntının ne kadar ciddi olduğunu gösteriyor.
Ve sakın bu sorunun sadece şirketlerle sınırlı olduğunu düşünmeyin. Yangın, hane halkına, yani hepimizin evine sıçramış durumda. Karşılıksız çekler, ödenemeyen kredi kartı borçları, ihtiyaç kredileri, rakamlar gerçekten de endişe verici boyutlarda.
Aslında bu grafik her şeyi özetliyor. Bakın, mesele sadece bizim çok harcama yapmamız değil. Mesele şu, borçlarımızı ödeyememe hızımız harcama hızımızdan çok daha fazla artıyor. Yani ödeme gücümüz borçlanma iştahımıza yetişemiyor.
Peki, bir yanda iyimserlik, diğer yanda alarm zilleri. Kafanız karıştı değil mi? Benim de. O zaman gelin bir adım geri çekilip ekonominin genel gösterge paneline, yani büyük resme bakalım.
Ekonomik güven endeksi tam anlamıyla bıçak sırtında duruyor. 100 seviyesi, iyimserlikle kötümserlik arasındaki o ince çizgi. Biz 99.5 ile neredeyse tam ortadayız. Yani ülke olarak bir karar anında bekliyoruz.
Benzer bir tabloyu imalat sanayinde de görüyoruz. Sektör 50 eşiğinin altında, yani hala daralma bölgesinde. Evet, ufak bir toparlanma var ama henüz büyüme tarafına geçebilmiş değiliz. Bu da bir dönüm noktasında olduğumuzun bir başka kanıtı.
İstihdam verileri bile kendi içinde çelişkili. Manşetlerde gördüğümüz resmi işsizlik artarken, iş aramaktan umudunu kesenleri de içeren geniş tanımlı işsizlikte bir düşüş var. Anlayacağınız tablo o kadar karmaşık ki.
Ekonominin en hassas noktalarından, adeta yumuşak karnından biri de dış ticaret açığı. Daha basit anlatmak gerekirse yurt dışından kazandığımız dövizden çok daha fazlasını harcıyoruz. Bu da bizi dış şoklara karşı çok kırılgan yapıyor. Bana ne dış ticaretten demeyin, işte o makroekonomik sorunlar en sonunda dönüp dolaşıp doğrudan bizim cebimize, mutfağımıza yansıyor. 4 kişilik bir ailenin sadece temel gıda masrafı olan açlık sınırı artık asgari ücreti geçmiş durumda. Bu milyonlarca aile için muazzam bir geçim baskısı demek.
Evet, toparlayacak olursak elimizde birbirini tam zıt yönlere çeken iki tane çok güçlü hikaye var.
Sahnede adeta bir halat çekme oyunu var. Bir tarafta ekonomiyi büyümeye doğru çeken iyimser güçler, kolaylaşan krediler, dolan rezervler, yabancı ilgisi, diğer tarafta ise onu aşağı çeken riskler, patlayan batık krediler, artan konkordatolar ve hepimizin hissettiği geçim sıkıntısı.
İşte bu tablo bizi 2026 için en kritik soruyla baş başa bırakıyor. Gördüğümüz bu kredi bolluğu, altta yatan daha derin sorunları gizleyen geçici bir rahatlama mı, yoksa ekonomiyi gerçekten canlandıracak sürdürülebilir bir büyümenin ilk adımı mı? Veriler bize bir yol ayrımında olduğumuzu çok net gösteriyor. Hangi tarafın ağır basacağını ise bize sadece zaman gösterecek.